Merhaba Akrep Burçları. Açılımımıza başlamadan önce bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Evet, şimdi ilk kartımıza bir bakalım. Evet, değnek altılısı. Şimdi zaferin kartıdır diyebiliriz. İstediğiniz bir şeyi tam da istediğiniz gibi halletmiş olmanın, başarmış olmanın getirdiği o duygusal tatmin duygusunu, zafer duygusunu yaşayabilirsiniz. Şimdi burada tabii değnek altılısı diyor ki kendinizi takdir etmeyi unutmayın. Yani burada siz önemli bir şey başardınız. Belki de daha önce almış olduğunuz bir kararı uyguladınız. Kim ne derse desin ya da zor bir işi en başarılı şekilde halletmiş olabilirsiniz. Bunlarla da ilgili olabilir. Ama burada tabii bir yalnızlık duygusu da eşlik edebilir burada. Belki de burada istediğiniz etkiyi yaratamadığınızı düşünüyorsunuz. Yeterince takdir edilmediğinizi düşünüyorsunuz. Belki de bunları duymadınız siz. Onlarla ilgili olabilir. Ya da tabii ki aldığınız karara başkalarının da uymasını, sizin arkanızdan gelmesini bekliyorsunuz. Belki de bundan dolayı bir hayal kırıklığı, kendinizi yalnız hissetme gibi bir durumda söz konusu olabilir. Ama değnek altılısı diyor ki burada sizin saygınlığınız da arttı, merak etmeyin, sizi takdir ettiler. Ama bir sebepten sizin peşinizden gelmemiş olabilirler. Henüz sizi anlayamamışlardır ama kararınızın arkasında dur, arkasında durduğunuz için sizi takdir ettiler ya da başka bir sebeple. Onlar hazır olmadıkları için sizin peşinizden gelmediler ya da bunu ifade etmek konusunda belki de zaman bulamadılar. Yani siz bunlara takılmayın diyor. Neyi başarmış olduğunuzun farkında olun ve kendinizi takdir edin. Saygınlığınız da arttı, merak etmeyin diyor. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, şimdi belki de E, emin adımlarla ilerlediğiniz bir hedefiniz vardır sizin. Hani bu konularla ilgili olabilir. E, bu konuda disiplinli olun diyor. Yani olayları gidişine bırakmayın aslında. Ne yapılması gerekiyorsa e, e, ne zaman hangi adım at, e, atılacak bununla ilgili olarak uyanık olun, disiplinli olun ve emin adımlarla e, bu konuda ilerlediğinizin farkında olun diyor. Ve belki de bu süreç içerisinde hep yetişkin pozisyondan olayları değerlendirmeniz gerekebilir. Her ne olursa olsun sizin sinirinizi bozan, kalbinizi kıran bazı durumlar da söz konusu olsa yine de e, olgun, ağırbaşlı tavırlarınızdan ödün vermeyin de diyor. Evet, gelelim e, bilinçaltı geri plan konunuza. Evet, bir değerlendirme yapıyorsunuz gibi gözüküyor bakın. Ee, belki de olmasını istediğiniz bir şey olmamıştır ya da olmasın dediğiniz şey olmuş, biraz sinirinizi bozmuş, kalbinizi kırmış olabilir. İşte bir değerlendirme aşamasındasınız gibi gözüküyor burada. Yani siz ne yapabilirsiniz, ne yapmama, ne yapmalısınız acaba? Bunlarla ilgili ya da siz ne istiyorsunuz, ne istemiyorsunuz? Böyle bir değerlendirme de olabilir. Olayı, durumu değerlendiriyorsunuzdur. Burada e, duygularınıza dönük olmayın. Yine sakin, soğukkanlı bir şekilde aklınızı, mantığınızı ön planda tutarak bu değerlendirmeyi tek başınıza yapmanız gerektiğini söylüyor. Belki de bu aşamaya kadar tabii ki başkalarından da fikir almış olabilirsiniz. Olayı, durumu gözlemlemiş olabilirsiniz vesaire ama artık burada kendinize dönüp kendi kendinize bir değerlendirme yapmalısınız ve burada ya bakış açınız değişecek ya da yönünüz değişecek diyor. Yani havada kalacak bir değerlendirme olmayacak. Kısa sürede siz bu sonuca ulaşacaksınız diyor. Olmasını istediğiniz şey nedir acaba? Evet, sizi üzen bir sürecin artık tamamlanması olabilir. Ee, şimdi belki de bir fırsatı kaçırdım diye düşünüyorsunuz ya da bir şey bitti diye düşünüyorsunuz. Sevdiğiniz, keyif aldığınız, hoşunuza giden bir konu olabilir ya da e, bir ilişki de bitmiş olabilir tabii ki. Çok sevdiğiniz bir kişiden ayrılmışsınızdır mesela. Hani burada ilişki devam ediyor bile olsa tabii romantik ilişkiler haricinde bir arkadaşınız, çok sevdiğiniz bir aile üyeniz de olabilir. Fiziksel olarak ayrılmışsınızdır mesela, özlüyorsunuzdur birbirinizi ama tabii burada dolu iki kupayla eğer bitti diye düşünüyorsanız da bunun bitmemiş olduğunu, daha yaşanacak şeylerin olduğunu da söylüyor. Fakat burada siz tabii ki kendinizi üzmeyi seçiyormuşsunuz gibi aynı zamanda. Yani siz devrilmiş kupalara bakıyorsunuz. Halbuki dolu kupalar var. Yani sahip olduğunuz şeyler var. Sahip olmadıklarınıza bakıp ya da kaçırdığınız fırsatlara bakıp ya da geçmişe bakıp kendinizi üzmek yerine ya da yaptığınız hatalara belki de üzmek yerine burada siz ne yapabilirsiniz? Sizi mutlu edecek olan şeyler nedir? Konular nedir? Kişiler nedir? Yani bunlara odaklı olmalısınız. Yani sizin burada Bu ruh haliniz, bu duygu durumunuz hiç de uygun değil diyor. Yani siz belki de işte sahip olmadıklarınıza bakarak bu şekilde kendinizi üzüyor olmanız ancak siz isterseniz son bulacak diyor. Belki de tabii kısa bir süreliğine daha azıyla yetinmek zorunda kalabilirsiniz, evet. Ama sonuç olarak burada bir bakış açısı değişikliğine ihtiyaç duyduğunuzu söylüyor. Yakın geçmiş konunuza bakalım. Evet, yakın geçmişte belki de bakın bu konularda bir adım atma atmama aşaması, bir yeni sürecin başlayıp başlamaması ile ilgili bir karar vermeniz gerekmiş olabilir. Joker kartı bize diyor ki yani yeterince bilgiye sahip olmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ya da bu yeni süreci kontrolü sizde değil gibi görüyor olabilirsiniz. Yeterince güçlü olmadığınızı belki de düşünüyor olabilirsiniz ama bazen bunların hiçbirinin önemi olmaz. Bazen inançla adım atarız diyor. O yüzden hani bu yeni sürece sizi her ne kadar endişelendiriyor, korkutuyor olsa da dahil olun, adımınızı atın diyor. Tabii ki burada yine de siz her türlü ihtimali gözden geçirin. Riskli bazı durumlar söz konusu olabilir. Bu konularda da yine uyanık olun, tedbirinizi alın ama adım atmaktan da çekinmeyin. Bu çok güzel bir macera olacak diyor Joker kartı. Hatta burada çok fazla gerilmiş olabilirsiniz. Rahat olun, neşelenin, bir bütünün parçasısınız, siz bunun farkında olun da der. Gelelim yakın gelecek kartına. Evet, yakın gelecekte değnek asını görüyoruz. Şimdi bir girişimde bulunabilirsiniz. Belki de çok e, uzun zamandır kafanızda olan, yapmak istediğiniz bir şeydir bu. Adım atarsınız ve bu adım atma esnasında da e, bir heyecan, bir telaş e, söz konusu olabilir sizde. E, birdenbire büyüme potansiyeli olan bir karttır bu. E, yani tahmin ettiğimizden çok daha fazla mutlu edebilir bizi ya da bir işle ilgiliyse bu e, çok daha verimli olabilir. Ve birbirine benzer nitelikteki şeyleri ardı ardına yaparız ve başarıyla yaparız. Yani bu konularla ilgili e, konuları içeriyor. E, mutluluk, başarı vesaire. Yani bunlar çok hızlı bir şekilde sizi bulacak diyor. Gelelim bu sıradaki kartlara. İlk kart sizin bugünlerdeki kişilik özelliklerinizle ilgili olacak. Şimdi kendinizi çok e, e, özenli, dikkatli, e, detaylara e, dikkat eden e, bir kişi olarak görüyor olabilirsiniz.
Çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, zamanınızın büyük çoğunluğunu bir işe belki de adamış olabilirsiniz. Emeğinize, enerjiniz vesaire bir işe adamış olabilirsiniz. Ve bundan kaynaklı da biraz belki de bunalmış, sıkılmış da olabilirsiniz. Yani zamanımın çoğu buraya gidiyor, işte hiçbir şeyle ilgilenemiyorum ya da çok yoruluyorum diyor olabilirsiniz. Ama çok kısa bir süre kaldı, merak etmeyin. Bundan sonra rahatlayacaksınız ve kendinizi çok daha mutlu hissedeceksiniz ve de zamanınız da yine size kalmış olacak diyor. Ama aynen bu şekilde devam etmeniz gerektiğini de söylüyor. Evet, gelelim ikinci karta. Burada da çevrenizden acaba ne şekilde görülüyorsunuz onu görmüş olacağız. Değnek beşlisi. Ee, şimdi belki de bakın bir grup içinde, bir topluluk içindesinizdir ve bu grup içerisinde bir türlü uzlaşamıyorsunuzdur. Ortak bir nokta bulamıyorsunuzdur. Bu görülüyor olabilir. Ee, şimdi burada tabii e, sizin tavrınız belirleyici olacak diyor. <coughs> Şimdi bu konuda e, zaten herkes kendi bakış açısına göre haklı diyor. Yani burada bir ortak nokta bulmaya gerek yok. E, bulamayacaksınız diyor. O yüzden sizin haklı olduğunuz taraflar olduğu gibi onların da haklı olduğu taraflar var. Eğer ki burada gurur kibir yapmazsanız, onları dinler ve anlamaya gayret ederseniz buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor. E, ama eğer bu şekilde davranmazsanız, siz de onlar gibi davranırsanız, rekabetçi olursanız, inat ederseniz vesaire, o zaman burada gerilimin istenmeyen boyutlara çıkabileceğini de söylüyor. Değnek beşlisi aynı zamanda hani rekabetçi olmayın, kişilere odaklı olmayın burada. Amacınız nedir? Size enerji veren şey nedir? Tutkunuz nedir? Siz buna odaklı olun. Yani konulara odaklı olun diyor. Evet, gelelim üçüncü karta. Burada da sizin umudunuz, korkunuz nedir acaba? Onunla ilgili olacak. Şimdi <coughs> Şimdi tılsım dokuzlusu. Ee, şimdi tılsım dokuzlusu e, <clears throat> artık tahsilat zamanı diyen kartlardan bir tanesidir. Ee, belki de siz şu ana kadar çok büyük badireler atlatmış olabilirsiniz. Çok emek harcamış olabilirsiniz ya da istemediğiniz bazı şeylerle mücadele etmek zorunda kalmış olabilirsiniz ama artık geçmişte yapmış olduğunuz şeylerden dolayı e, yani siz keyifleneceksiniz ya da bunların e, meyvesini toplamaktan da ziyade e, yani sizin işinizi kolaylaştırdığını, e, yolunuzu açtığını fark edeceksiniz. Yani daha rahat hareket edeceksiniz. Çünkü geçmişte çok mücadele ettiniz. Yani bu defa başkaları mücadele edecek mesela bu konuyla ilgili. O yüzden biraz rahat olun diyor ve kendinizi de takdir etmeyi unutmayın. Çok önemli görevler başardınız ya da sorumluluklarınızı en iyi şekilde yerine getirdiniz. Bunun farkında olun. Tabii sizin umudunuz, korkunuz, sorumluluklarınızı, yapmanız gereken şeyleri en iyi şekilde yapmak olabilir. Korkunuz da tabii ki bunları yapamamak olabilir ama e, tabii ki burada e, bu konularla ilgili zaten geçmişte e, bunların e, bunlarla ilgili en iyi e, adımları atmış olduğunuzu söylüyor zaten e, Tılsım dokuzlusu. Tabii burada bir de e, bir konuda belki de siz bir e, esnekliğinizin olduğunun farkında değilsinizdir. Yani bu konuda bir düşünmeniz gerektiğini söylüyor. Yani bir, siz bir rutine girmişsinizdir mesela. Sizi yoran, yıpratan bir konudur bu hayatınızda. Onda bir değişiklik yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz aslında. Yani bu konuda da düşünmeniz belki de sizin işinize yarayabilir yine. Kuralları kendiniz belirleyebilirsiniz diyor yani. Evet, gelelim son karta. Burada da e, muhtemel geleceğinizle ilgili olacak bu kart. E, kelt açılımı olduğu için o kart görmek istiyor musunuz diye benim size sormam gerekiyor. Ama burada bunu yapamayacağız. Ben o kartı açacağım tabii ki. Ama eğer siz görmek istemezseniz videonun bundan sonraki kısmını izlemeyebilirsiniz. Evet, ölüm kartı çıkmış. Şimdi sizin için çok önemli olan ya da çok sevdiğiniz bir şey ya da bir kişiden yavaşça uzaklaştığınızı fark edebilirsiniz. Değişim, dönüşüm yaşanacağını söyler. Ani bir bitişten bahsetmez. Zaman içerisinde yavaş yavaş bir bitişten bahseder ölüm kartı. Şimdi burada tabii ki bize artık faydası olmayan, gelişimimize katkıda bulunmayan bazı şeyler, konular, kişiler hayatımıza uzaklaşmalı ki yenileri hayatımıza dahil olabilsin. Onlar bizimle yürüsün ve bizim gelişimimize katkıda bulunsunlar. O yüzden bunların gayet doğal olduğunu söylüyor. Ee, yenilenmemiz için daha güzel, daha başarılı belki de bir hayat için bunun normal olduğunu söylüyor. Gelelim son olarak bilge kartları bu hafta size verdiği mesaja. İsteklerin, ihtiyaçlarının farkında ol, gerekeni yap. Kendini tanıman buna bağlı olabilir. Evet, bu hafta açılımınız böyle. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.